Gün içinden devam ediyor sevgili izleyiciler. Dün akşamdan bu yana Ankara'dan gelen o sıcak gelişmeyi konuşuyoruz, paylaşıyoruz. Son bilgileri, son yansımalarını. Ankara'da bir resim sergisinin açılışında Rusya'nın Ankara Büyükelçisi'ne yönelik bir silahlı saldırı düzenlendi. E, saldırganın kimliğine ilişkin bazı bilgiler açıklandı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından özellikle bağlantılarının araştırıldığı yönündeki bilgiyi de bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıkladı. E, saldırganın olası bağlantılarını konuşacağız. Saldırının gerçekleşme biçimini konuşacağız. Biraz aslında o saldırı anına ilişkin fotoğrafları okuyacağız. İki değerli konuğumuz var. Emekli Emniyet Müdürü ve Emekli Özel Harekatçılar Derneği Başkanı Sayın Yesugay Aksakal ve Emekli Koruma Polisi Sayın Şenol Yalçın konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Aslında üzerine konuşmamız gereken çok önemli noktalar var. Siz değerli konuklarımızı biraz şu tarafa alalım. Hem izleyicilerimizle bu görüntüleri paylaşalım hem de tabii sizlere ayrı ayrı soracağımız çok önemli sorular var. Ee, sizinle başlayalım Sayın Aksakal. Şimdi özellikle bu görüntülerden yola çıkarak şimdi dendi ki bazı bilgiler paylaşıldı dedik ya. İşte iki buçuk yıllık Ankara Çevik Kuvvet'te görev yapan bir e, polis memuru denildi.
Polis memuru.
Bu saldırının gerçekleşmesi, bu silahın tutuluşu, vurulma anı ne ifade ediyor? Size pek öyle iki buçuk yıllık bir polismiş gibi gelmedi aktardıklarınız kadarıyla.
Doğrudur, doğrudur efendim. Doğru. Şöyle ki, şimdi e, bir hareketi kavramak, onu e, refleks haline gelmesi çok çalışmakla olur. Burada baktığımızda bu şahsın iki buçuk yıllık bir polis memuru olması ve kullandığı silah teknikleriyle yakın alan çatışmaları diyoruz biz buna. Bu yakın alan çatışmalarındaki kullandığı silah teknikleri e, çok profesyonel bir şekilde. Yani bu da şu demektir ki bu şahıs iki buçuk yıllık bir polis memuru, fakat baktığınızda genelde normal polis, polis memuru arkadaşlarım bu seviyede silah kullanma yetileri çok yoktur.
Hı hı.
Yani bu şahıs bir eğitim sürecinden geçtiği gibi gözüküyor şu anda. Ve e, silah kullanmadaki duruşu, kararlılığı, vücut...
Evet. İsterseniz şöyle biraz daha sizi geri alalım. Yani çok da sırtımızı izleyiciye dönmeyeyim ki onlar da sizin anlattıklarınız görüntü itibariyle görsünler.
Evet. Şimdi duruş ve pozisyon bakımından tamamıyla demin dediğim gibi yakın alan çatışmaları prosedürlerinde profesyonel bir kişinin silah kullanma tekniğidir bu. Ayaklarının duruşu, ayaklarının birbirine simetrik olması, atış pozisyonunda ya veyahut da silahını şu özellikle bu alçak tutuş dediğimiz pozisyonda tutması ve atış pozisyonları, silahının parmağının tetikte olmaması, atış etmemesi gerektiği anda bunları bir bütüne e, bunlar bu yakın alan çatışmaları dediğimiz taktiksel atış e, sisteminde uygulanan e, hareketlerdir.
Hı. Aha. Bunlar neyi ifade ediyor?
Yani böyle eğitilir özel eğitimli insanlar, özel timler, özel korumalar.
İki, iki tarz vardır dediniz. Neydi o? Biri Amerikan tarzı, biri ha.
Şimdi şöyle, dünyada bizim aldığımız eğitimler bir İsrail modeli atış teknikleridir. Bir de Amerika'dan genelde, hadi Avrupa'nın kullandığı atış teknikleri, stillerdir bunlar yani. Hani daha çok biz NATO stili, yani bu tür, bunu biz anca görebiliyoruz. Yani başkası göremez. Bu şahsın kullandığı bu teknikler, silahını kullanma teknikleri artı e, silahını kullanmadan, silahını kullandıktan sonraki şu gördüğünüz gibi alçak pozisyonda tutuşları, yürüyüşleri, duruşları, bunların hepsi e, eğitim almış ve bilen bir kişi tarafından kullanılan şeylerdir, hareketlerdir.
Hareketi. Hareketler.
Ve, ve bu da bir kerelik bir eğitimle olmaz.
Peki, ha, buyurun sözünü tamamlayın.
Yani bir yetiyi kazanmak, onun o e, motorik sistemde vücudun yapabilmesi için, refleks haline gelebilmesi için tekrarlanması lazım. Yani ben sizi şimdi aldım bir atış poligonuna götürüp iki günde ben size bunu öğretemem.
Hı hı.
Bilgilendiririm ama sizin bunun üstüne gitmeniz lazım. Devamlı şekilde refleks yapmanız lazım.
Yani bir özel eğitimden geçilmiş diyorsunuz. Bu iki buçuk yıllık bir polisin yapacağı iş değil diyorsunuz.
Kesinlikle, yani bu iki buçuk yıllık bir polis memuru değil yani. Değil.
Peki lütfen arkada kalmayın. <laughs> Şey, Sayın Yalçın, şimdi size soracağımız da şu. Siz de e, emekli koruma polisisiniz değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi merak edilen soru şu, bu saldırı gerçek, aslında böylesi, şimdi suikastten bahsediyoruz.
Evet.
Böylesi suikastler çok rastlanan suikastler değil zannediyoruz. Yani geçmişte elbette üzerine konuştuğumuz suikastler var ama şimdi dendi ki e, Büyükelçinin koruması yok muydu? Koruma istemediği yönde bilgiler yansıdı. Ama bir koruma istemese dahi işte yakın koruma, uzak koruma bu sağlanmıyor mu? Bizzat kendisinin mi talep etmesi gerekiyor? Önce onu soralım.
Evet, ülkemizde e, büyükelçilikler olarak e, sorumluluk e, ülkemize ait. Ancak e, bunun belli başlı prosedürleri var. Bu prosedürler yerine getirilirken öncelikle şahsın kendisini talep etmesi gerekiyor. Yani koruma talebi varsa devlet zaten koruma veriyor. Ancak e, koruma talebim yoktur demesi üzerine bunu yazılı olarak ister. Devletin resmi kuruluşları. Bunlar Dışişleri Bakanlığı vasıtasıyla valiliklere, valiliklerde de komisyon kararıyla ortaya çıkar. E, bireysel veya ekip olarak farklı boyutta koruma şekilleri uygulanabilir. Ancak e, Sayın Büyükelçinin koruma talebi olup olmadığını bilmiyorum. Eğer koruma talebi yoksa mutlak suretle resmi olarak e, ıslak imzayla teslim etmesi gerekiyor.
Yani benim bir koruma talebim yoktur
Kendisinin koruma istemesi lazım. Evet.
Evet efendim, evet.
yazısını mı teslim etmesi gerekiyor?
Kesinlikle evet.
Yani şu genelde akla gelen soru olduğu için ben size bunu sormak istedim.
Talep edecek yani, talep karşılığında koruma verir.
Ha, bir talep talep durumu söz konusu. Yani talep etmese dahi sağlanmıyor mu? Yani yakın koruma, işte uzak koruma, sonuçta bir diplomattan bahsediyoruz.
Yani hangisine yetişebilecekler?
Şimdi ülkeler, e, ülkeler e, ülkelerini temsil ettikleri gerekçesiyle büyükelçi konumundaki kişilere mutlak surette devlet koruma verir.
<laughs>
Ancak bu şahsın kendisine bağlıdır. Bir de ülkeler kendi büyükelçilerini koruyacak personeller barındırırlar. Bunlar da büyükelçiliklerde görev yaparlar. Ancak e, güvenlik sebebiyle bunları çok nadir göreme, şey, göremezsiniz yani.
Yani büyükelçilik dışında kendi ülkelerinin sağladığı korumalar görev yapmaz mı?
Bizim ülkemizden de resmi korumalar vardır. Ancak şahıs bunu istemeyebilir. Bu kendisine aittir. Yani koruma talep etmediyse devlet de koruma vermemiştir. Büyük ihtimalle de özel bir sergi açılışıydı. Bu açılışa giderken de muhtemelen e, resmi kurumlara da bilgi verilmemiş olabilir.
Şimdi burada özellikle acaba bir koruma sağlandı mı, sağlanmadı mı, yakın koruması olmasa da işte uzaktan bir koruma gerçekleşmemesi acaba olası mıdır, değil midir soruları gündeme geldi. Nasıl belirlenir? Yani örneğin biz bir işte korumadan bahsederken özellikle belirlenmesi noktasında, çünkü burada da şaibeli birkaç şey var. İşte e, önce dendi ki koruması mı değil mi acaba? Ondan sonra işte polis kimliğiyle içeri girdiği söylendi ki sonra zaten polis olduğu ortaya çıktı. Orada nasıl bir e, tavır ya da özellik belirleniyor Sayın Yalçın?
Şimdi e, zanlının e, zaten takım elbiseyle girmesi Devlet Büyükleri Koruma Şubesi'nde çalışan personelleri andırıyor. Ve üzerinde taşıdığı rozet de e, içerik olarak çok önemli.
Heh, o rozeti biraz anlatır mısınız? Heh.
E, rozet e, Devlet Büyükleri Koruma Şubesi'nde çalışan personellere zimmetle teslim edilir. Bunlar özel rozetlerdir ve illerdeki şubelere göre değişim gösterir. Bunlar özel olarak belirlenir. Bu da diğer personel tarafından tanınmasını sağlar. Yani en büyük gösterge rozetimizdir.
Rozet.
Rozetler sadece koruma şubesinde çalışan e, birimlerdeki personele verilir. Eğer e, biriminiz değiştiyse o rozeti teslim etmek zorundasınız.
Şimdi acaba o rozet de tabii nasıl değil mi ele geçti? Onun da herhalde bir konuşulması lazım.
Zaten efendim en büyük sebep şu. E, eğer resmi kimliği varsa biliyorsunuz böyle toplantılara girerken kimlik göstermek zorunda. Tabii. Sonuçta güvenlik görevlileri var. Ama e, polis kimliğiyle çok rahat şekilde girebilir. Ancak şahsın arkasında e, gerçekten e, yakın koruması gibi duruyor.
Evet. Hele bir kare var ki aynen aynı şey, aynı, öyle görünüyor yani.
O yüzden de dikkat çekmiyor efendim. Evet.
Bir şey mi ekleyecektiniz?
Yok.
Şu, şunu soralım. Şimdi bir de tabii o işte silahın çekilme anından önce bazı konuşmalar var. Biz acaba e, olay ilk olduğu andan itibaren bir bağlantıları üzerine bazı iddialar gündeme geldi.
Evet.
İşte FETÖ'yle mi bağlantılı, işte bir taraftan dendi ki radikal İslam gruplara mensup olabilir olunmaz. Tabii soruşturma noktasında ortaya çıkacak ama ilk gözlemleriniz, yansımalar itibariyle size ne çağrıştırıyor?
Şimdi e, tabii ki o atmış olduğu sloganlar, konuşmaları, bağırmaları. Bir de aslına bakmamız gereken taraflar var. Yani bir açıdan değil de birkaç açıdan bakıp büyük açılarla bakmamız lazım bu konuya maalesef.
Hı.
Kararlılığı ve bu konuya inanmışlığı, iman etmişliği söz konusu gözünde ve ölmeye gelmiş oraya. Kendine göre şehit olmaya gelmiş.
Zaten öyle de diyor, evet.
Evet. Eylemi yapacak ve teslim olmayacak.
Buradan sağ çıkmayacağım.
Evet, bu bir örgüt mantalitesidir aslında yani.
Aha.
Ve orada e, şimdi baktığınızda hani ilk etapta radikal bir İslam örgütünün formatına benziyor yapmış olduğu. Tabii soruşturma sürüyor. Şu an bizim konuşmamız ne kadar hani e, doğru ya da değil onu tartışamayız ama bir uzman gözüyle baktığınızda burada tabii ki e, FETÖ örgütünün e, şahsın geçmişine ilgili gelen bağlantılarından dolayı FETÖ örgütünün büyük bir olasılıkla yüzdesel değeriyle e, bir e, katılımı var. Ama soru işareti olarak da çok küçük bir noktada da eğer ki bilmediğimiz radikal İslam gruplarıyla ilgili bir bağlantıda olabilirse şayet, ikinci madde olarak bunu söylüyorum. Bu bir dediğim gibi değişik bakış açısı. Bu da artı bir problem yaratacak bizim için ileride. Çünkü e, şahsın belli bir süre FETÖ örgütünde kalmışlığı da olabilir ya da farklı bir dini orta merkezde olan bir legal bir grupta kalmışlığı da olabilir ve bunlardan radikal İslam terör örgütlerine kayış, sonuçta bu metafiziki bir olay, çok çok daha rahat oluyor. Bakış açılarını anlatmaya çalışıyorum ama burada şu anda şudur diyemeyiz ama yüksek olasılıkla FETÖ'ye. Çünkü şahsın almış aldığı eğitim, duruş, pozisyonu, silahını kullanması, atmış olduğu sloganlar Nusra'yı çağrıştırıyor ama orada bir şaşırtma da yaşayabilir. Demin dediğim gibi açıları farklı açılardan bakacağız.
Hmm.
Onlar arkadaşlarımızın işleri yani.
Şimdi diyorsunuz ki mesela duruşu, bakışı. Hani duruşundan, bakışından ne kastediyorsunuz?
Evet.
Biraz aslında onu detaylandıralım.
Şimdi evet.
Yani şimdi mesela şurada, burada.
Şimdi silahını tutuşu bakın efendim. Yani şu silah tutuş profesyonelliği, bakış, o silahın tam merkezde olması.
Ha.
Ee, kullanmadığı zaman silahından, e, tetikten parmağını çekmesi, akabinde bu e, bizim alçak duruş pozisyon dediğimiz yani emniyetli pozisyonda durup konuşması. Bir de oraya en önemlisi eylemi yapıp orada ölmüş olarak gelmesi. Bunların bir bütün olduğu zaman bakışta bu derinlikte müthiş bir inanç var davasına. Bir dava uğruna buraya gelmiş bunu yapıyor. Ve o yaptığı davanın sonucunda da ölmeyi, şehit olmayı kendine göre kabul etmiş burada bu şahıs.
Şimdi ona ilişkin de başka bir şey soracağım ama Sayın Yalçın'a da tabii e, sorayım özellikle. E, Sayın Aksakal'a sordum. Hani bağlantılar tabii yansımalar itibariyle ama şimdi siz de e, bir dönem bu alanda görev yaptınız, hizmet verdiniz. Şimdi bu fotoğraflar size ne çağrıştırıyor?
Siz nasıl okuyorsunuz? Yani işte o bakışlar noktasında, silah tutuş noktasında, ifadeler noktasında
Evet, iki buçuk yıllık polis memuru olduğu söyleniyor ancak e, şahsın e, silah kullanma tekniği gerçekten profesyonel.
değil.
Yani bunlar farklı açılardan çekilmiş fotoğraflar.
Evet.
Gerçekten e, silah e, o şekilde doğrultması, yüz hizasında olması, hedef gözeterek, nişan alarak ateş etmesi ki zanlının maktule attığı e, kurşunlardan e, yüzde doksanı.
on birde dokuz isabetli.
Evet, yani çok ciddi anlamda bir isabet söz konusu. Bu da şahsın e, bizde uyandırdığı şey şu, yani özel bir eğitim aldığı yönünde.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki bugün arkadan vurmak kalleşlerin işidir dedi.
Tabii kalleşlerin işidir.
Ha, şimdi bu bir de şu var, özellikle e, acaba işte öldürülmeseydi sorgulanması gerekmez miydi tartışmaları var.
Kesinlikle. Evet.
Sizi ağırlıyorken onu da bir sorayım kapatmadan.
Eyvallah. Şöyle, e, müsaade ederseniz ben cevap vereyim.
Tabii.
Şimdi o stres anında tabii ki bu e, Allah rahmet eylesin Sayın Savcımız da Devsol Örgütü'nün, D H K P C örgütünün şeyinde orada da böyle bir konu oldu.
Buyurun.
Şimdi o an stres anıdır. Orada e, yönetimi e, elinde tutan e, harekat timi veya başındaki yetkilisinin verdiği karardır. Burada iki tane konu var. Ya bir, gireceksiniz, bitirmek için vurarak alacaksınız şahsı ya da e, rehine kurtarma prosedürlerinde, negotiation'da bunların prosedürünü uygulayacaksınız. Bu ikincisi biraz daha uzun oluyor. Çünkü e, şahısla konuşmanız lazım devamlı. Fakat orada vurulan e, şahsın canlı olup olmadığını da bilmiyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Velev ki ikinci po- e, pozisyonu uyguladınız. Arabuluculuk, canlı alalım diye.
Aha, aha,
E peki canlı aldınız. Bunlar tabii stres anında hep muhakemeler ediliyor. Orada artık yapılmış olmuş olan aslında en iyisidir yani. E, ya şahıs bir kırk beş dakikalık bir şeyden sonra e, teslim olsaydı da e, hastaneye gidilseydi, ya işte bir on beş dakika e, önce gelseydiniz yaşardı denilebilecek pozisyon da olabilir. Örneklemeye çalışıyorum bunu. E, ya da e, bunun gibi başka şeyler olabilir. Çünkü ikinci maddede e, e, rehine kurtarma pozisyonunda biz bu operasyonu yapsaydı arkadaşlarımız belki şahıs yaşıyordu. Onu kurtaramayabilirdik. Onu kurtarabilmek için yaşadığını tahmin ederek, çünkü önemli olan oradaki şahıs.
aha. Evet.
O anda onun yaşayıp yaşa hayat, insan hayatını bazen kurtarmak için de bir insan hayatına kastedebiliyorsunuz.
Evet. Şunu soracağım, az da bir zamanımız kaldı. Sayın Yalçın da son bir sorum olacak. Genelde işte bugün üzerine konuştuğumuz bu saldırı, işte bir yanında gözlemci, başka birisi, yoksa genelde tek mi, hani tarzı itibariyle bakacak olursak?
Evet, evet. Bu çok profesyonel bir istihbarati operasyon. Yani burada tahmin edilen de o ki Olabilir. Ee, başka şahıs ya da şahısların da bir B planının olabileceği veyahut da destek ya da yardım unsurlarının da olabileceği, bunlar hep öngörülen, düşünülen şey. Şu an soruşturma aşamasında konu.
Hı hı.
Onun için burada e, bunu da göz ardı etmemeliyiz. Demin dediğim gibi farklı açılardan baktığımız zaman konuya. Tek olmayabilir. Bir ya da birkaç kişi de olabilir.
Kişi de olabilir.
Bunlar hep sorgulardan sonra, araştırmalardan sonra çıkacak konulardır.
Tabii onlar o zaman çıkacak ama en azından biz ilk yansımalar işte o ifadeler noktasında,
Olabilir muhakkak. Çünkü dünya literatüründe çok e, bir yere gelebilecek e, bu seviyede e, unutulmayacak bir suikasttır bu efendim yani.
değil mi bu?
Tabii kesinlikle.
Üzerine aslında çok konuşulması gereken noktası var.
Yani bunun örnekleri Allah korusun Birinci Dünya Savaşı'nda da yaşadık ya da başka yerlerde. Böyle e, hainleri, içimizden çıkan bu hainler devletimizin bekasıyla ilgili konularla e, çok bize negatif yönde şeyler kazandırabilir yani.
Evet. Kuşkusuz. E, Sayın Yalçın, özellikle şimdi yakın korumaların seçilmesi noktasında ya da işte eğitimleri süresince gözetilen en önemli nokta nedir?
Şimdi e, özellikle fiziki görünüm bizde çok önem arz etmekte. Yani çok dikkat çekmiyor ancak fiziki görünüm gerçek surette e, bizde en başta gelen şeylerden, unsurlardan bir tanesi. E, seçilip şubeye geçtikten sonra e, belirli eğitimlerden geçiyoruz. Özellikle V I P eğitimi dediğimiz iki türlü oluyor bu. Normal e, polis memurlarının, yani koruma memurlarının aldığı, bir de e, amir ve müdürlerimizin aldığı operasyonel V I P kursları vardır.
Aha. Hı hı.
Bunda operasyon birimleri kullanmakta. Ee, özel nitelikli suçlar için e, geçerli. E, korumalar e, kişinin yeteneğine de bağlı. Yani silah kullanma yeteneği çok farklı boyutta gelişen bir olaydır. Özel bir unsurdur. E, bunda nitelikli olan personelin kullanması gerekiyor. Ama her polis silah konusunda uzman değildir.
Evet.
Yani onu özellikle vurgulayarak söylüyorum. Eğitimle yapılan bir şeydir ve sürekli pratik yapmak zorundasınız. Bunun e, en başlıca örneği bu.
Özellikle çünkü sizin de sizin de altını çizdiğiniz o silah kullanma meselesinden yola çıkarak heh, yetenek de giriyor.
Yetenek de giriyor devreye efendim yani.
Bir de e, bu şuradan şu çıktı, iki buçuk senenin işi kesinlikle değildir. Özel bir eğitime mutlaka tabi tutulmuştur dediniz.
Tabii biz bunu anladık hemen, evet.
Sizin de özellikle o rozet meselesi çok önemliydi. Özellikle nasıl erişildiğine ilişkin. E, birer cümle alayım, noktalayacağım.
Ee, ben başlayayım ya da siz.
Sayın Yalçın hemen bir cümle söylesin çünkü onu kesmiş gibi oldum.
E, hemen e, rozet konusuyla beraber koruma talepleriyle ilgili son bir şey daha söylemek istiyorum.
Heh. Tamam, lütfen.
Şimdi korumalar e, şahsi bireysel olarak verilen korumalar, ekipler olarak verilen korumalar.
Hı hı.
Bir de e, şahıs eğer koruma talep etmiyorsa sadece istediği zaman uygulanan çağrı üzerine koruma dediğimiz sistem var. Yani bu sistemlerden oluşuyor. E, dediğim gibi yasal boyutta e, kuruma müracaat edip etmediğine bağlı.
Peki, son bir cümle.
Bu tür eylemler e, ülkemiz için hiç iyi değil. FETÖ örgütünün özellikle hep dediğimiz şuydu.
Uyuyan ve silahlı kanada olan grup polisin ve askerin içindedir. Çok dikkatli olmamız lazım.
Peki.
Bu eylemler tamamıyla milletimize, vatanımıza, bayrağımıza, devletimize vermiş olan zararlardır. Daha bir ciddiyette, daha bir özveriyle bu konulara eğilelim. Özellikle demin dediğim gibi örgütsel anlamda polisimizin içinde bir şeylerin olmamasına dikkat etmemiz lazım.
Hı hı. Peki Sayın Aksakal, Sayın Yalçın, çok teşekkür ediyorum.
Biz
Çok
Sağ olun.
teşekkür ediyoruz.
sağ olunuz değerli katkılarınız için.
Çok sağ olun.